Leyla'cığım, ben hazırım. Ne zaman istersen çıkarız. Sahile yürürüz, motora bineriz ha?
Benim akbili de doldurmayı unutma Ali Rıza.
Cebimde zaten.
Tamam.
Artık terapiye gitmesem. Bu kadar gittiğim yeter.
Ah, nereden çıktı şimdi bu?
Çok masraf oluyor. İyiyim ben valla.
Ah, iyisin o ayrı. Ama Oya Hanım söyleyince bitecek. Lütfen yarım bırakma Leyla.
Size yük oluyorum.
Aa.
Şşt. Hadi hazırlan bakayım.
Peki. Bir duş alayım geliyorum.
Ben de gideyim.
Hadi. Allah işini rast getirsin oğlum.
Hoşça kal baba.
Ah.
Güle güle oğlum.
Siz kalkmayın, ben geçiriyorum.
Ee, yani şeytan diyor ki sık gırtlağını bazen. O kadar sinirleniyorum.
Gözümün içine bakmıyor.
Hı?
Ha? Yok bir şey.
Hadi görüşürüz.
Dur ben de geliyorum şuraya kadar.
Ne oldu?
Sen söyle bakalım, ne oldu?
Bilmece gibi konuşma yine Ferhunde. Ne diyeceksen de geç kalıyorum.
Dün gece sabaha kadar sen de sıkıntılı rüyalar gördün. Sayıkladım biliyor musun?
Hadi canım.
Baba beni affet diye ağladım.
Ne rüya gördüm hatırlamıyorum ben.
Rüya mı vicdan azabı mı?
Nasıl yani?
Bankanın parasını çaldığını itiraf ettin Şevket. Merak etme, bu sır ikimizin arasında.
Ferhunde pusuya yatmış avını kollayan bir avcı gibi en zayıf gördüğü anda Şevket'e nişan aldı.
Ne demek istiyorsun Ferhunde?
Sen benim ne demek istediğimi anladın. Benden çekinmene gerek yok. İyi yapmışsın, geç bile kaldın.
Saçmalıyorsun.
Bana bak. Bari bana yalan söyleme. İstersem hemen araştırır öğrenirim biliyorsun. Kurcalamamı istemezsin öyle değil mi? Yazık sana. Yalan söylemeyi de hiç beceremez.
Topla kendini. Baban anlayacak. Çok belli ediyorsun.
Sen de ağzından bir şey kaçırma.
Dikkatli ol. Sakin sakin yap işini. Millet neler götürüyor. Sakın vicdan yapma. Ben de bugün ev bakmaya başlarım artık.
Olmaz. Gerek yok.
Artık bu evde kalmak istemiyorum. Güzel güzel tutalım evimizi. Ne harcadığımızdan da haberleri olmaz işte.
Hayır, daha erken.
Biraz daha kenara koyayım diyorsun. Olur. Bu kadar bekledim, biraz daha beklerim. Ama acele et.
Ay, taştı yine kısmetin Ali Rıza. Dur peçete getireyim.
Teşekkür ederim. Ferhunde Hanım.
Efendim?
Şevket'in nesi var?
Yeni bir şey yok. Bildiğiniz şeyler.
Bir tuhaf günlerdir.
Öyle mi? Hiç fark etmedim.
Al canım, kusura bakma.
Peki. Bana öyle geldi o zaman.
Herhalde.
Sofra toplansın önce. Hazır mısın kızım? Baban kahvesini içsin çıkarsınız.
Ama sofra toplansın önce.
Aman bırak kızım, bırak. Aa, ben toplarım. Bir sofra toplamaya laf ediyorsun. Ayıp artık canım ha.
Şaka yaptım canım. Siz de her lafa alınıyorsunuz. Topluyorum tamam.
İnsanda sinir bırakmadınız ki.
Bitti. Üstümü değiştireyim çıkarız ha?
Baba.
Hı.
Doktor.
Gitmesin, meraktan ölürüm vallahi.
Benim işim var. Şu sofrayı toplayayım. Ben de uçacağım birazdan.
Teşekkür ederim.
Dikkatli ol.
Tamam.
Hiç içim rahat değil biliyorsun değil mi? Bari gidince ara hemen.
Tamam ararım. Telefonum yanımda zaten, konuşuruz.
İyi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Güle güle.
Hoşça kal.
Hadi Allah'a emanet ol. Dikkatli git gel. Yolu iyice biliyorsun değil mi? Kaybolma yavrum.
Biliyorum anne. Ay tamam aman anne, abartıyorsun, hadi bay bay.
Alo Yaman Bey. Günaydın. Mahkeme kaçtaydı? Tamam. Kaçırır mıyım? Tabii geliyorum. Oğuz'un mahkumiyetini izlemek büyük keyif olacak. <laughs> Evet tabii. Ben doğruca şirkete geleyim, birlikte gidelim o zaman. Arabayı şirkete bırakırım, sizle giderim. Tamam. Görüşürüz.